Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhat-ı Medine 2. Cilt 24. Cüzdeyiz. Araçlar üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Anlamaya gayret ediyoruz ve bütün bu araçlar nihayetinde yavaş yavaş bizi bu varlık aleminin bütününü anlamaya, ardından da anladıklarımızın bizim hayatımızın içerisindeki akidevi dönüşümün temellerini oluşturmaya devam ediyor. Şükürler olsun. Bugün sizlerle araç mantığına göre iletişim ilişkisini yerine alıyoruz. Çünkü bu iletişim ilişkisi genellikle bizim araçları denetleyebilir olduğumuza dair olan inancımız üzerine odaklanmamıza vesile oluyor. Ancak denetleyemediğimiz birçok şey olmasına rağmen araçların kendi arasında herkesten hariç olan kendine ait bir iletişim formu var. Her aracın birbiriyle ilişkisi bir iletişim ilişkisine vesile oluyor. Bir aracın varoluş biçiminin bir başka araçla ilişkilendirilmesiyle meydana gelen ilişkiye iletişim ilişkisi denir. Zira bir araç nasıl var edildiyse ve varlık aleminde istediğimiz kadar üzerinde çeşitlendirmelerine vesile olacak çalışmalar yapalım, nihayetinde bir başka şeyle mutlak surette bir iletişim içindedir. Bu iletişimi bizler farkında olalım ya da olmayalım, iki aracın arasında var olan bu ilişkiyi kopararak yeni bir aracı zaten meydana getirme imkanına sahip değiliz. Birden fazla unsuru bir araya getirerek yeni bir araç meydana getirirken aslında yeni meydana getirdiğimiz aracın kendisini oluşturan bütün parçalarla iletişimi kendisinden hariç değil. Ancak meydana gelen yeni bir iletişim dili var. Artık meydana geldikten sonra bir başka araçla da yine kendi kurgusunda oluşmuş yeni bir iletişim mekanizmasıyla harekete geçiyor olacak. Yani her iletişim aslında oluşumla beraber devam eden bir sürecin kendi içerisinde meydana getirdiği bir ilişki yumağının sonucu. Ama bu iletişim ilişkisi burada kalmıyor elbette. Bizler bu iletişim ilişkisinin yönetilebilir olup olmadığından kimi zaman haberdarız, kimi zaman da habersiz. Eğer bu iletişim ilişkisi yönetilebilir olmaması durumunda aracın mahiyetinden maharetin hasıl olması beklenmez. Bazı araçlar vardır. Asla ve katiyetle onların yönetilebilir olması mümkün değildir. Kendince var olan, kendinde var olan bir özellikle hasıl olur. Dolayısıyla onun maharetini mahiyetinden yola çıkarak yönetmek mümkün olmayabilir. Örneğin güneş.
Bir araçtır. Dünyamızı ısıtmaktadır. Mahareti pek çoktur ama mahiyetini bilmek yetmiyor. Onun maharetini istediğimiz gibi kullanamıyor olabiliriz. Yani güneşi dur bakalım biraz daha geç doğsun, bir başka yere gitsin, ara sıra üzeri kapansın demiyoruz. Bunlar mucizevi olaylar, kendi içerisinde araçsal bir mucizevatı var elbette. Ama bunun bizim tarafından yönetilebilir olmaması durumu aracın kendisinde var olan mahiyetinden, o bir güneştir, ışık veriyor, enerji gönderiyor. Maharetin hasıl olması kendindendir. Kendinden hariç bir maharet oluşturabilmemiz için başka bir mahiyetinden haberdar olmamız lazım. Mevcut mahiyet bilgisiyle bu mümkün değil. Ama güneşi de biliyoruz ki birden fazla araçla, birden fazla gezegende ilişki içindedir. Dolayısıyla bu iletişim ilişkisini ben şu an yönetemiyor oluşumun temelinde var olan esas onun mahiyetinden hala haberdar olmadığım bir özellikledir. O zaman yönetemediğim araçları yönetilebilir hale getirebilmem için mahiyetinden haberdar olmalıyımdır. Mahiyetinden haberdar olmadığım şeyin maharetinden kısmen haberdar olurum ve onu yönetemiyorum derim. Dolayısıyla onu yönetemeyişim benim beceriksizliğimin yanında benim o konu hakkında işin özünü bilmiyor oluşumdur. Maharet gereklilik koşulunun öğrenme sürecidir. Çünkü biz o güneş hakkında detaylı bir bilgiye henüz sahip değiliz. Henüz sahip olmadığımız bilgi anlamındaki her şey için bu yönetilemez demek, o ana kadar elde etmiş olduğum mahiyet bilgisine bağlı maharet sonucundan doğmaktadır. O halde insan ömrü hayatı boyunca o mahareti kavrayabilmek için, mahareti yönetebilmek için önce mahiyetine izah getirmesi gerekir. Baktığımız her aracın mahiyetini kavramaya ömrümüz yetmeyebilir. Ancak araçların kendisi arasındaki ilişkinin farkında olmak ve bütün ilişki yumaklarının nereden başlayıp nerede son bulacağının farkında olmak, onun sonuna kadar giden sürecin başıyla bir bütün olduğunu bilmek, bu iletişimin varidatını ve bütün kanal yapılanmasını kurgulamış olan Hazreti Allah'ın emri ilahisine dair iletişimden haberdar olmaya gerekir. O zaman Allahu Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş olduğu zikredenlere sual edilmesi, Maddeler arasındaki ilişkinin ne olduğunun esas mahiyetini bilenin, o esas mahiyetten yola çıkarak maharetlerden haberdar olabilme imkanının zaten araç iletişimine dahil sonuçlarla yaratıldığına dair bir göstergedir. İşte bu insanoğlunun en önemli iletişim fonksiyonunu bilmesiyle değişebilecek olan iletişimsel bir form olarak karşımızdadır ki Allahu Zülcelal bunun en büyüğünü zikrullah olarak takdim etmiştir. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.